Kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan kendi özgür iradeniz ile Sayın Faruk Bildirici ile evlenmek istiyor musunuz? Evet. Sayın Faruk Bildirici, kimsenin baskısı etkisi altında kalmadan kendi özgür iradeniz ile Sayın Semra Topçu ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Itır Gökgücü Demiray, Sayın Soner Güren, sizler de duydunuz bu güzel evetleri. Şahitlik ediyor musunuz? Teşekkür ediyorum. Sayın konuklarınız, değerli tanıklarınız ve benim huzurumda söz ile ifade etmiş oldunuz. Ben de evlendirme defterinize yazdırdım, nüfuslarınıza bildireceğim. Şimdi alkışlar eşliğinde imzalarınızı almak istiyorum. Atılan bu imzalarla aile birliğiniz resmen kurulmuş oldu. Bu birlikteliğinizi iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, birbirinize karşı sevgi, saygı ve hoşgörüyle yürütmenizi diler. Türk Medeni Kanunu ve Çankaya Belediye Başkanı Sayın Alper Taşdelen'in bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak şu andan itibaren sizleri karı koca ilan ediyorum.
Efendim siz heyecanlandım diye söylediniz. Aslında en heyecan verici olan nikah defterini teslim etmek ama <laughs> ondan önce bir şeyler söyleyeyim. Bir ombudsmanın önünde konuşmanın ne kadar zor ve tehlikeli olduğunu biliyorum. <laughs> O nedenle ben size ömür boyu mutluluklar diliyorum. Bu vesileyle hapiste olan gazetecilere buradan selam gönderelim. İki gazeteci arkadaşımız Ama bir de bir temel fıkrasıyla noktalayalım. Temele sormuşlar nerelisin diye, henüz evlenmedim demiş. Dolayısıyla artık bundan sonra aile cüzdanını size teslim ediyorum. Ömür boyu mutluluklar diliyorum efendim.
Teşekkür ederim.